Merhabalar, bu bölümde Domain Driven Design, yani etki alanı sürümlü tasarım diye çevirebileceğimiz konuya bakacağız. Konumuz, konuğumuz Berkay Erten, yurt dışında yazılım mühendisi olarak çalışan bir arkadaşımız. Hemen başlayalım. D D D, yani Domain Driven Design nedir?
Evet, aslında Domain Driven Design biz yazılımı geliştirirken genellikle çözmek istediğimiz bir problem oluyor. Bu problemi çözdüğümüz düzleme domain diyoruz. Bu domainin bütün dizaynı drive etmesine de Domain Driven Design deniyor. Yani burada kaide olarak almamız gereken iş kuralları, o işin e, kendine ait te- terimleri, terminolojisi, e, konseptleri gibi kavramları her zaman göz önünde bulundurarak ilk önce buradaki değişiklikleri yansıtan bir design yaparak ve objeleri bunlara göre tasarlayarak e, yapılan geliştirmeye Domain Driven Design deniyor.
Burada domain tabii hani iş iş dünyasının şeyi demek. Yani muhasebe yapıyorsan muhasebe. Biraz da o anlamda, değil mi?
Hı hı.
Yani satış programı yapıyorsan domainin satış. Domain driven design'da anladığım kadarıyla orayı baz almak.
Evet,
Yani gerçekte ne yapıyorsan ona göre klasları yapmak, sınıflar yapmak, tablolar yapmak, kodu ona göre yazmak ya da sistemi ona göre.
evet.
Değil mi? Ne zaman kullanmak lazım? Niye kullanalım yani bunu?
Aslında e, her zaman da kullanmak doğru mu gibi de başka bir şekilde de sorabiliriz. Domain Driven Design genellikle eğer ki domain az önce bahsettiğiniz gibi karışık bir domain ise, anlaması zorsa, kafaya girmiyorsa kolay bir şekilde o zaman e, Domain Driven Design'ı kullanmak biraz daha mantıklı. Çünkü e, belli bir zahmet de getiriyor yanında. Örnek veriyorum, bir CRUD uygulaması geliştiriyorsak veya e, bir mi- nasıl diyeyim hani çok rafine bir mikroservis geliştiriyorsak o zaman keep it simple stupid gibi hani KISS denilen metodu takip etmek daha uygun olabilir. Yani her yerde de e, bu kadar kasmaya gerek var mı? İşte bazen gerek olabiliyor. Eğer ki domain karışıksa, developerların kafasına kolay bir şekilde oturmuyorsa e, design'ı domain'e.
Burada karışıklık deyince bir de yabancılık da olabilir. Şöyle yani, mesela e-ticaret sitesini herkes bilir ama muhasebeyi kimse bilmez. Yani finans sektörünü bilmiyorsun. Arkada neler dönüyor bilmiyorsun. O zaman ciddi bir sorun çıkıyor geliştirici için. Ben mesela birkaç öğrenciye irsaliye diyorum. Fat fatura nedir biliyorlar, irsaliye nedir bilmiyorlar. Onu düşününce finansta birçok şey terim var, bilmiyorsun. O zaman bu önemli hale geliyor. Onlar da çok karışıksa, bilmediğin şeyse Ona baz almak mantıklı oluyor ama dediğin gibi basit şeylerde de o kadar kasmamak lazım. Yani küçük bir projeyi de böyle çok domain driven'a getirmek mantıklı değil. Burada domain sözcüğünü kullanıyoruz ısrarla.
Hı hı.
Yani nedir? Neyi kastediyor ve domain driven design'da ne, nedir domainin önemi?
Evet.
Niye o, o, o adı almış yani?
Aslında domain dediğimiz zaman az önce de söylediğimiz gibi aklımıza o işin yapıldığı alan geliyor. Yani işte finans sektörü mü, E R P sektörü mü, muhasebe, e-ticaret gibi gibi bunların her biri aslında birer domain. Bu domainleri de biz geliştirirken, bu domainlerde yazılım geliştirirken o domainin isterlerine göre, gerekliliklerine göre bir modelleme yapıyoruz aslında. Bu modellemeyi de yaptığımız dile ortak dil diyoruz veya ubiquitous language gibi bir isim veriyorlar Domain Driven Design'da. Ee, bu ortak dili kullanarak yazılımcı, o domainin eksperi olan kişi gibi paydaşlar bir araya gelerek ortak dili belirliyorlar ve bu şekilde o domaini modellemiş oluyorlar.
Yani aslında bizim klaslara ya da sayfalara, ekranlara verdiğimiz adlarla o iş dünyasının adlarıyla aynı olsun. Yani o domain onların domaini. Sen biraz sanki ikisi uzlaşmış gibi diyorsun ama sanki geliştiriciler onların adlarını alıyor gibi daha doğru yani.
Evet,
Onların adlarını kullanıyorsun yani. Senin çok fazla bir İrsaliye'ye ben ne diyeyim?
evet,
İrsaliye, İrsaliye yapacak bir şey yok yani. Hani onların terimlerini geliştiricilerin kullanması lazım. Kendi kafalarına göre bir şey yapmamaları lazım.
evet.
Ortak dil işte o bir.
O burada dediğiniz gibi aslında terminolojiyi domain uzmanları belirliyor.
Evet.
Lakin onlar da bizim bunu koda nasıl yansıttığımızı biraz bilmek zorunda kalıyorlar.
Evet, onlar da sistemi bilmek zorunda. Artık eskisi gibi değil yani.
Evet,
Ben sadece domaini biliyorum, muhasebeciyim, satışı biliyorum, yazılımdan anlamıyorum falan öyle bir dönem kalmadı yani. O zaman gideceksin köyünde tarla tarlada çalışacaksın. Ben bazen böyle diyorum. İş, iş dünyasında böyle analistler değil de böyle şeyler çok diyorlar benim bu alanım değil. E, hani bazı şeyleri de bil. Ekran nedir, tablo nedir? Yani bu kelimeleri de öğreneceksin tabii ama biz de seninkini öğreneceğiz yani.
evet,
Biz nasıl öğreniyoruz muhasebe terimlerini? İşte burada anladığım kadarıyla Domain Driven Design, dizaynı yapan kişilerin o iş mantığında işteki şeyleri bilmesi, ona göre davranması, onu paralel yapması aslında, ona göre yapması.
evet, evet. İş değişirse, iş yerindeki terimler değişirse kodun da ona göre hemen değişmesi aynı şekilde.
Ona paralel olacak, anlayalım aynı şeyden.
Evet.
Benim terim.
Her zaman aynı dili birlikte konuşalım.
Evet.
Domaini baz almak olmuş oluyor işte.
Evet.
Şimdi burada kelimeler var. Çeşitli her böyle tasarım gibi yapılar bir takım sözcükler kullanıyor. O sözcükler de burada başka anlama gelebiliyor. Ba- Hani kafa karıştırıcı oluyor böyle. O yüzden de hep böyle bu dokümanlarda böyle baştan şu şudur, bu budur, biz buna bu diyoruz, buna bu diyoruz gibi kelimeler söyleniyor. Burada da onlar var işte. Mesela entity var, varlık. Bir de değer var, value. Bu ne demek? Bu value nesnesiyle varlık arasında ne fark var? Öyle kelimeler geçiyor.
Evet. As- aslında normalde biz entity deyince katmanlı mimaride özellikle o repository'nin içinde bulunan database'deki e, tablolara denk gelen O R M ile birlikte de kullanılan entity'leri anlıyorsak Domain Driven Design bunu kullanmıyor.
Başka bir anlam.
Domain Driven Entity dediği zaman business objelerini kastediyor. Yani e, bizim yine katmanlı mimaride D T O diye tabir ettiğimiz e, te- terim burada aslında ana obje entity anlamına geliyor.
Evet.
Yani biz domaini design ederken entity'leri kullanıyoruz. Entity'lerle domaini design ediyoruz. Ve e, value object de ona çok benziyor aslında. Aralarında temel iki fark var. Entity'ler e, kendilerine ait, ait bir kimliği olan, yani I D'leri olan, e, mutable yani değiştirilen, o business akışının içerisinde değişimlere uğrayan bir objeyken e, value objeler immutable oluyor. Değişmiyorlar. Onların I D'leri olmuyor. Böyle para, money gibi bir örnek verelim mesela. E, içe, içerisinde e, hangi currency'ye, e, döviz birimine dahil olduğu, işte virgülden sonra kaç basamağı desteklediği gibi bazı bilgileri içeren, amount gibi ne kadar miktar olduğunu içeren bir obje olduğunu düşünelim. Onun bir I D'ye ihtiyacı yoksa eğer bu durumda o value object olmuş oluyor.
Evet, müşteri, sipariş, I D'si var değil mi?
Bildiğimiz diğer her şey entity.
Mesela paranın I D'si yok.
Evet,
Mesela siparişin I D'si var. Şu I D ile siparişi verdim. Karşılığında şu kadar para verdim. O paranın üç numaralı para demiyorsun. Paranın değerinin önemi var. O yüzden de value object değeri daha önemli.
evet,
Entity object'te I D önemli. Yani değeri de önemli ama I D daha önemli. Sipariş numarası önemli mesela. O numarayı işlem görecek.
evet,
Şu yapılır ya mesela herhangi bir yere aradığınızda hemen sorarlar. Sipariş numarası neydi, müşteri numarası neydi? Aa, bir dakika bakarsın falan. O yüzden açık olması lazım. İşte oradan akılda kalsın insanlarda. Varlık dediğin şey I D'si olan, üzerinde kalan ve daha kalıcı olan value obje biraz daha geçici nesneler.
evet,
Bunun ayrımını yapıyor Domain Driven Design'da, bu ayrım önemli. Ona göre işlem yapıyorsun. Onu demek istiyorlar.
evet.
Bir başka şey aggregate, yığışma.
Ben hep öz Türkçelerini kullanıyorum ya. Aggregate'in öz Türkçesi yığışma. Yığışık ya da yığışma, yığışım diye çevriliyor. Bir de aggregate root. Yığışmanın kökü. Bu kelimeler neler? Yani bunlar da çünkü böyle hani S Q L'de öğrenmiştik sum, aggregate falan bile. Onlara yakın gibi duruyor ama değil tabii ki.
Evet.
Ne demek aggregate?
Aslında aggregate burada birbiriyle alakalı olan objelerin e, ancak bir arada işlenmesiyle, yani bir transaction gibi düşünürsek, ancak bir arada işlenmesiyle bunlar bir mana ifade edecek diye düşündüğümüz objeleri birleştirdiğimiz haline aggregate deniyor. Örnek veriyorum, order, customer, adres gibi, yani bir sipariş yaratıldı, şu kişiye ait ve e, bu yere teslim edilecek gibi birbiriyle bütünleşmiş olan objeleri.
Hepsiyle, hepsi birbiriyle ilişkili olacak ama tabii bir varlıkla ilgili olandan bahsediyoruz biraz da.
Evet,
Mesela siparişin kendi müşterisi, kendi adresi, işte o bilgiler.
evet,
Ama o bir arada tek başına bir anlamı yok.
evet,
Siparişin tek başına anlamı yok.
evet.
Çünkü nereye gideceği önemli, hangi müşteriye gideceği önemli.
Tam olarak öyle. Burada bir de e- aggregate root dedikleri, yani bunun kökü dediği de bu aggregate'in giriş noktası neresi? Örneğin order, yani sipariş bunun giriş noktasıdır. Diğeri onun arkada olan bir gerideki detaylarıdır gibi düşünürsek.
Evet. Yani o aggregate root, demin örnek verdim ya, telefonla arıyorsun. Hangi siparişten bahsediyorsun? O root işte. Oradan başlayalım. Yani ben onunla arayacağım. Ekranda onunla arayacağım. Call center çağrı merkez elemanı buna bakacak.
Evet. O kişinin giriş noktası sipariştir.
Hani
Bu durumda aggregate root'a order diyebiliriz.
sipariş numarası. Ya da müşteri ise de müşterinin hesabına bakacaksın. Benim müşteri olarak giriyorsam o zaman da müşteri numarasına baksın.
Evet.
Onun benim hareketlerimi iz- izlesin bana. Şimdi context, bounded context, context map, bağlam. Hani o, o ne anlama geliyor? Çok çıkan kelimelerden bir tanesi.
Evet. Burada da aslında domaini biz kendi içinde e, birbirinden bağımsız olabilecek bounded context'lere ayırıyoruz. Bounded context sınırları belli olan bir domaincik demek. Öyle diyelim. Ee, onun içerisinde o bounded context'in kendi manası olabiliyor. Örnek vereyim. Mesela policy kelimesi, poliçe kelimesi sigortacılıkta sigorta poliçesi anlamına geliyorken işte network'te kurallar gibi rule'lar anlamına gelebiliyor. Yani bulunduğunuz kontekste o kelimelere verdiğiniz anlamlar da değişebilir. Ee,
Evet, yani o, o kelimenin orada anlamı var. Sipariş için de mesela order, İngilizce order diyoruz.
orada bir anlamı vardır.
Bir sales order var, bir purchase order var. Yani satın alma siparişi var, satış siparişi var.
Evet,
İkisi ayrı. Tabii ikisi de order.
evet,
Fiş diyorsun, fatura diyorsun. Alma, alım faturası mı?
Harcama faturası mı? Hepsi değişik tabii ki.
Evet.
O context. Oradan gelmiş anladığım kadarıyla.
A- evet. Aynı şekilde e, iki şirket arasında gidip gelen veriyi düşünecek olursak biri müşteri, diğeri de onun third party e, sağlayıcısı olarak düşünürsek birisi için o customer data iken diğeri için third party data veri olabilir yani. Dolayısıyla bulunduğunuz kontekste göre aynı şey farklı bir anlama gelebilir.
Tabii başka, o bağlamda başka bir. Tabii.
Buna göre bulunduğunuz kontekste objelere verdiğiniz anlama o bağlamın e, konteksti anlamında bounded context diyoruz.
Ben şimdi hani modül, yani bir modül de, hani biz modül diye de söylüyoruz ya, hani modüle hemen hemen modüle karşılık geliyor.
Evet, öyle de düşünebilirsiniz.
Ama hani kendi bağlamında. Bir de te- terslik de olabilir. Mesela birisi satıyor, öbürü alıyorsa benim için satış, senin için alış olur. Sen benden mal alıyorsan.
Evet,
Bu sefer sende değişik. Senin bağlamında başka bir adı, adı olabilir. Hatta bir değişik ad da kullanabilirsin.
evet.
O yüzden o ismi.
Burada evet. Burada context map dediniz. O da bu birbirinden ayrı bounded context'lerin birbirleriyle aralarındaki ilişki nasıl olacak? Onun şeması aslında. Yani kim kime bağlı, kim kimi çağırıyor, e, kimin kime bağımlılığı var gibi bu e, akış grafiğini çizmek bir nevi.
Evet.
Ona da context map deniyor. Yani bu context'lerin haritalandırılması diyelim.
Evet, ben yine modül diyeceğim. Hani programlama dillerinde modül diyoruz ya. Bir modül öbür modülü çağırıyor. Nasıl çağırıyor? Onun onun ilişkisine. O modüldeki nesnelerin bir modüldeki nesnenin öbürüyle ilişkisine gibi düşünebiliriz ama sanırım o kelimeleri kullanmak istemiyorlar. Neden? Çünkü domain tarafından bakıyoruz. Programcı gibi konuşmuyoruz. Yani dom- o yüzden böyle değişik isimler kullanıyorlar. Yani programcı sen onu modül dersin, öbürü package der, paket der, öbürü workspace der, şu- namespace der. Hani proje der, öbürü solution der.
Evet.
O senin kendi hani oralara girme, girmiyorum ben. Nereye koyacağım beni ilgilendirmez. Ama bu
Bulunduğunuz dile göre de değişir ya bu terimler.
değişebiliyor bu isimler tabii ki. Şimdi domainin eventleri var. Bu olay yani o, bir olay oldu. Bunlar ne demek? Domain eventleri ne demek?
Evet, aslında domain eventlerle birbirine haber veriyor. Bunu söylerken de şunu kastediyorum. Bir sipariş geldiyse siparişten sorumlu olan modül sipariş yaratıldı gibi bir event fırlatıyor. Daha sonrasında diğer domainin par- diğer bounded context'ler bunu dinleyerek bir aksiyon alıyor. O, o evet,
Bu event oriented çalışıyor yani. Event oriented architecture'a göre çalışıyor sistem.
evet.
Evet. Yani o,
Desteklediği her yerde domain eventleriyle çalışmak lazım Domain Driven Design'da.
Hani bu context dediklerimiz domain parçaları birbirinden bağımsız olsun diye. Birisi olay oldu, öbürü onu yapsın.
Evet,
Mesela siparişi aldınız, yolla, yollayacaksın. Sen bir yere yaz. O da bir yerden okusun. Hani bildiğimiz kavramlarla eşitlensin diye. Şimdi biz bu ayrı ayrı anlatıyoruz. İlişki kuramayabilir. Bu Event Driven Architecture, Kafka, RabbitMQ, işte biri yazıyorsun, öbürü okuyorsun. Bu nasıl yazacağına bakmıyor. Ama bir şekilde event üreteceksin, öbür tarafta alacak. Onu kastediyor değil mi olay? Yani ama domainle ilgili olanları.
evet,
Yani iş mantığıyla ilgili olanları. Yani teknik bunlardan bahsetmiyoruz.
evet.
Onlardan bahsediyoruz. Sipariş geldi. Müşteri kaydoldu.
Kullanıcı yaratıldı. Evet.
Evet.
Müşteri kaydoldu.
Bir de repository'ler var. Burada da bileşenlerden bir tanesi. Son bileşenimiz de o. Yani sistemi gördüğümüzde tek, teknik terimleri konuşuyoruz. Hani garip gelebilir ama repository biraz daha tanıdık bir şey. Ne demek repository?
Evet, repository de aslında bizim bildiğimiz repository'e yine karşılık geliyor diyebiliriz. Yalnız onun abstract edilmiş, soyutlanmış hali. Yani verinin geldiği kaynak, bu durumda bizim için veri bir- başka bir A P I'den geliyor olabilir. Bir veri,
Ama ve yazıyoruz, yazıyoruz o da olabilir değil mi? Şimdi sadece veri tab hem okuyabiliriz hem yazabiliriz hem de sadece veri tabanı değil.
evet, evet,
O yüzden repository kavramını hani bir yerden geliyor olabilir.
evet. Çağırıyor olabiliriz.
Sen bir servis çağırıyor olabilirsin.
Hı hı.
İlla de veri tabanından geliyor ol- olmayabilir.
Evet,
Ama domain için veriyi tutan, aldığımız verdiğimiz yer demek. Değil mi?
evet. Yani bir queue'ya gidiyor olabilir, cache'ten geliyor, cache'e gidiyor olabilir. Birçok e, nokta bizim için burada repository olabilir. Dolayısıyla onun abstract olan haline, yani genel olarak veriyi bize sağlayan soyut bir collection diye düşünürsek ona repository diyoruz domain driven design'da.
Evet. Hani direkt database demeyelim. Database de onlardan onun bir örneği aslında. Yani veri tutan, veri alabildiğimiz şeyler.
Evet, evet.
Bu terimleri açıklıyoruz. Şimdi dokümanları okuduğumuzda hepimiz için kafa karıştırıcı. Bir de bunların türleri de olduğu için her ta- yaklaşım, işte X design, X driven development falan hepsi böyle bir takım kelimeler kullanıyor ama diğerleri de karışmasın diye ayrı anlamlar veriyor. Değil mi? Yani teknolojiden bağımsız olsun diye biri. Bir de senin bildiğin bazı şeylerle karışmasın. O yüzden o isimleri kullanmıyor. Değişik değişik isimleri anlatıyoruz. Yoksa bildiğimiz kavramlara karşılık geliyor yine ama bunlar daha soyut bakıyorlar. Burada yukarıdan bakıyoruz. Hani daha soyut, design açısından bakıyoruz. Yoksa nasıl yaptığını ilgilenmiyoruz. Yani database'e mi yazıyorsun? Eventleri mi yap? Hani bir kuyruğa mı yazıyorsun? Web servis mi çağırıyorsun? Hatta başka tür servisler de çağırabilirsin. Onu ilgilenmiyoruz değil mi? Bu şekilde.
Hı hı.
Özünde Domain Driven Design'ın temel kavramları bunlar. Yani Domain iş mantığı demek. İş mantığının şeyiyle düşünmek. Yani öyle tasarım yapmak. Yani ve o tasarımın, yazdığın tasarımın senin çalıştığın şirketle ya da ürünün kendi işe yaradığı alanla ilgili ilişkisinin birebir olması. Yani orayı baz alarak yapmak. Kendine göre bir şeyler yapmamak.
Evet.
O anlama geliyor, değil mi özetlersek?
Evet. Ve burada en önemli olan nokta aslında domain katmanını, yani business katmanını e, her zaman baz alarak önce değişiklikleri burada yapmak üzerine.
Evet.
Yani önce veri tabanı tarafında değişiklik yapmak değil, önce e, A P I tarafında değişiklik yapmak değil, ortada, yani business alanında, domainde değişikliği yaparak işe başlamaya domain driven design da deniyor.
Ya evet, yani dışarıdan nasıl görüneceği önce düşünme. Bir de nasıl saklanacağını da düşünme. Ne yapıyor bu? Satış mı yapıyorsun? Sipariş mi alıyorsun? Ürün mü satıyorsun? Ürün mü alıyorsun? İşte o- öğrenciler mi var? Okul mu var? Hastane programı yapıyorsun gibi şeyleri düşün. Ondan sonra onu bir şekilde webten birilerine sonra düşün.
Diğerlerini sonra düşün. Evet, evet,
Yani asıl baz, baz burada olsun. Tabii ki bu ille de tam olarak da bunu yapmak da gerekmez ama birkaç yaklaşım birlikte de kullanılabilir. Yani o tarafı da düşünebiliriz.
evet.
Ama saf kullanırsan burası.
Hani biz e, textbook gibi anlatıyoruz normalde ama buradan e, kendi şirketinizin de bir kültürü olabilir. Ona da adapte ederek kullanmak lazım bunları.
Birebir aynısını illa da katı yok hiç bu taraftan yapma diyemezsin. Örneğin bir mobil uygulama var. Diyorlar ki senin bunun arkasını yap, backend'ini yap. Ya ben dur, domainden başlayayım, siz sonra mobil yapın diyemeyebilirsin. Yani o, o kadar katı bakmamak lazım ama yine de baz olarak burayı almak, domaini almak, orasını ayrıntı olarak bakmak düşünülebilir.
Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz. Böylelikle Domain Driven Design'ın temel konularını işlemiş olduk. İyi günler.